Haşmet abi. Sana söz verdiğim gibi. Dostluğumuzu seçenler pişman olmadı. Düşmanımız olmayı seçenler de iflah olmadı. Ama böyle konuşan biriyle nasıl dost olabilirsin ki abi? Ne diyorsun? Şu ağzından akan kibirle diyorum. Şu sürekli üstten bakan gözlerinle olamayacağız. Rahmetli Fuat Ersoy'lu geliyor aklıma. Hep bundan şikayet ederdi. Aynen öyle. Rahmetli babam. Az çekmedi karını. Ne yapıyorsun? Parapını seç dedim. Seçtim. son şansındı Mithat. Meleğin hatrı için elimi uzattım sana. Tutmadın. Eyvallah. Haşmet ha. Nasıl tutsun elini? İki elinde de bomba var. Haşmet abi. Sen beni çoktan gözden çıkardın. Burak'ı alıp bana sıkacaktınız. Siz herkesi kendiniz gibi bellemişsiniz. Ama evet. ...seni gözden çıkardığım doğru, sana inanmadığım zerre kadar güvenmediğim. Ya... ...görüyor musun Mithat amca? Haşmet ağa, eski kurt. Her zaman bir planı vardır dedim. Bak, gene cebinden tavşanını çıkardı. Savaş istediniz. İşte meydan, işte ordu. Saldırın bakalım. Bakalım kim ayakta kalacak, kim düşecek. Evet. Ne duruyoruz? Derya ne oluyor? Teyze'min ne işi var burada? Şimdi bunu Teyze. Hadi. Teyze sen niye buradasın? Ne bu halin? Halide. Keşke şunu sevdiğin kadar biraz Perya. da şey Derya. Derya. Derya ne yapıyorsun? Saçmalama. Aç şu kapıyı Derya. Sen dün babanı korumak için ne yaptıysan ben de aynısını yapıyorum. Derya saçmalama. Aç şu kapıyı dedim sana. Aç. Halideciğim savaştayız. Yani o yüzden kusura bakma seni biraz burada tutacağım. Teyze ne oluyor? Delirmiş. İkisi de delirmiş baba kız. Dünden beri beni burada tutuyorlar. Ne söylediysem ikna edemedim. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gel. Ah, ya. Haşmet ağabey, kan dökmek zorunda değiliz. Bak, anlaşabiliriz. Yok Mithat. O faslı. Çoktan geçtik. Aynen öyle. Savaş istediniz, aldınız. Karşı karşıyayız. Ve uzatmanın anlamı yok. Bak sen. Sarışında gerilmiş. En çok senin için sabırsızlanıyorum. Öyle mi? Sen şimdi aklına güvenip... ...böyle ahkam kesiyorsun da... ...ben senin aklını çözdüm. Köstebeğini diyorum. İçeriden haber alamayınca... ...nasıl ahkam keseceksin merak ediyorum. İsterseniz bir kez daha düşünelim. Haşmet abi, unutma ki Melek hala benim evimde. Başında da bir adamım var. Eğer buradan sağ salim dönmezsem Melek hayatını yitirebilir. Mithat, beni kendi karınla mı tehdit ediyorsun? Sen ne zaman bu kadar ayağa düştün? Bunu söyleyen sen misin? Beni öldürmesi için Meleği yanıma yolladım. Benim böyle bir şeyden haberim yok. Şimdi duydum. Ayrıca iyi bilirsin. Ben işlerime kadınları karıştırmam. Bu Melek için geçerli değil. Melek çoktanları bu işlerin içinde. Beni öldürmesi için sen yolladın. Bunu biliyorum ben. Evladının anasını pazarlık konusu yapacaksın, öyle mi? Ne istiyorsun? Herkes yoluna gidecek. Melek o zaman sağ salim dönebilir. Öldürmediğin ne malum. Senin neyine güvenelim? Güvenme. Ama belki kızına güvenebilirsin. Halide ile ne alakası var? Halide şu an teyzesiyle birlikte. Güveneceğiniz biri olsun dedim yanında. Eğer yol verirseniz ikisi sağ salim dönerler. Ha tersi olursa... ...o zaman hepimiz öleceğiz. Hepimiz. Hadi. Sen sen sakın korkma kızım tamam mı? Ben buradayken sana kimse bir şey yapamaz tamam mı? Teyze ben korkmuyorum. Senin için üzülüyorum sadece. O senin kızın nasıl böyle bir şey yapabilir? Ben de onu düşünüyorum ya. Ben nerede yanlış yaptım? Nerede hata yaptım? Nerede yanlış yaptım da ailemi böyle karşıma aldım? Teyzeciğim senin bir şey yapmana gerek yok ki. Yani kaçımız bu hayatın içinde normal kalabiliyoruz? Sen kaldın. Ama... Derya... Galiba bunu kıskandı. Senin gibi olamadığı için. Halbuki ben... Anneni kaybettikten sonra... Ne bileyim işte annesizliği hissetmemen için... Biraz daha senin üzerine düştüm. İşte o arada da... Kızımı kaybettim galiba. Peki Mithat enişte o neden rahatsız oldu? İkisi de bence aynı şeyden. Bana hep soruyorlardı. Senin ailen biz miyiz yoksa onlar mı diye. Ben de diyordum ki biz hepimiz bir aileyiz. Biz birlikte bir aileyiz dedim onlara. tahmin ettiğim gibi muhabbet koyulaşmış. Sen bir boş konuşma da teyze hadi gidiyoruz. Abi sakin ol ben de onun için geldim zaten. Vizeniz çıktı. Gidiyorsunuz. Ne oldu kızım? Ne değişti? Onu artık kaç mı tenişteye sorarsın? Teyzeciğim hadi gidelim buradan yoksa elimden bir kaza çıkacak. Ya sen ne ara böyle bir evlat oldun? Sen önce bir kendine bak. Ben nasıl bir anneyim diye düşün. Sonra gelir bana hesap sorarsın. Teyze, hadi bırak şunu, gidelim buradan, hadi. Yazık. Sen zaten kötüydün, şimdi iyice midemi bulandırıyorsun. Ben mi? Öyle olmayabilirdi abi. Beni taraf olmaya sen zorladın. Palavrayı bırak. Başından beri ne halt ettiğinin farkındayız. Aynen öyle. Galeride konuştuklarımızı hatırlıyor musun? O zaman bizi dinleseydi şimdi bu rezillikleri çekmezsin. Rezillik? Ama bak. Bu kelimeler olmuyor. Yanlış. Senin karşında bir patron var. <laughs> ne patronu lan? Sizin devriniz bitti. Defteriniz dürüldü, kaleminiz kırıldı. Köşe bucak kaçarak yaşıyorsunuz. Ne patronu? Kaçmak demeyelim. Ona ricat diyelim. Literatürde ona ricat derler. Geri çekildik. Geri çekildik, gücümüzü topluyoruz. Yay gibi gerildik. Kalbine saplanacağız. Ulan yedi düvel üstüme geldiniz de mahallemden çıkmadım. Ricatmış. Kaçıyoruz demiyorsun da. Tamam. Hadi Rıza. Söylediklerine dikkat et. Etmezsem ne olur lan? Sen kimsin bana laflarına dikkat et diyorsun? Haşmet abi, söyle ağzını toplasın. Gücün yetiyorsa sen söyle Mithat. Adam haklı. Patron yok. Masa yok artık. Artık kim kime diş geçirirse. Halide. Babacığım iyiyiz biz. Teyzemi de aldım şimdi çıkıyoruz. Ama ne oluyor ben hiçbir şey anlamadım. Ben anlatacağım. Siz eve geçin. <laughs> tamam. 12 saat bu şehri terk etmek, ortadan kaybolmak için tam 12 saatim var. Aksi takdirde seni bununla ve bunun abisiyle ve Balaban'la birlikte aynı mezara gömerim. Eyvallah. Rajon kesildi. E Rajon kesildiyse o zaman gidelim. Git git fare gibi yaşamaya devam et. Kapana kısılırsın, yakındır. Bakacağız. Belki de sen kısılırsın Ali Rıza. Kısmet. <laughs>